Seneler sonra çocukluğumuza döndük diyebiliriz. Özlemini yaşıyorduk. Gayet güzel, daha uzun sürmesini dilerim.
Ben Mehmet Yeşilbaş, İzmir'den geliyorum buraya. Ha, kırk yıl aradan sonra bu şekilde olması, bu kadar kalabalığı beklemiyordum. Yani beklentimizin üzerindeydi. Yani yapanlara, herkese teşekkür ediyorum.
Yani çok beğendik, çok memnun kaldık. Devamını bekliyoruz.
Uzun zamandır Yenişehir böyle bir etkinliğe hasret kalmıştı. Bu etkinlikle beraber, panayırla beraber Yenişehir halkı daha fazla gelip eğlenme fırsatı buldu. Panayır gerçekten özlediğimiz bir şeydi. Bu konuda Yenişehir Belediye Başkanımız Ercan Özel'e çok teşekkür ediyoruz.
Panayır olması çok güzel. Ben üçüncüye geliyorum buraya. Çok beğendim. Hakikaten çok beğendim. Ercan Başkan'a çok sağ olsun.
Çok iyi. Kesinlikle Yenişehir'in bu şeye ihtiyacı varmış. Her sene yapılması lazım. Her, her akşam buradayız. Her sene getirsin bu panayırı. Gerçekten çok eğleniyoruz.